Hazırsak başlıyoruz. Değerli basın emekçileri, hoş geldiniz. Bugün burada toplanma, buluşma nedenimiz partimiz Demokratik Bölgeler Partisi Eş Başkanı ve Amed Vekili Saliha Aydeniz hakkında beş Temmuz tarihiyle alınan dokunulmazlık kararı üzerinde partimiz olarak değerlendirmede bulunmak istiyoruz. Yalnız öncesinde dün Konya Şehir Hastanesi'nde yaşamını yitiren Ekrem Karakaya, yine hukukçu Servet Bakırtaş ve müvekkili Öznur Tufan e, vahşice katledilmelerini kınadığımızı burada huzurlarınızda belirtmek istiyorum. Yaşanan duruma karşı Tabipler Birliği ve baroların yanında olacağımızı, desteğimizi e, katacağımızı buradan yinelemek istiyoruz. Tüm meslektaşlarına, sevenlerine, ailelerine de başsağlığı dileklerimizi burada iletmek istiyoruz. Aslında her uyandığımız yeni günde, yaşadığımız coğrafyada günlük gelişmelere baktığımızda iktidarın ortaya koyduğu kaos ve kriz denkleminin gün geçtikçe topluma, halklara, kadınlara ve gençlere karşı nasıl bir e, iklimi yarattığını e, net bir şekilde görebiliyoruz. E, bunun son yansımalarından bir tanesi demokratik siyaset zemininde mücadele yürüten partimiz, yine e, vekillerimizin dokunulmazlığının kaldırılmasına ilişkin Saliha Aydeniz şahsında özellikle bir aya yakın bir zamandır yoğun bir linç kampanyasının yürütüldüğünü çok açık bir şekilde görebilmekteyiz. Cumhurbaşkanı'ndan İçişleri Bakanlığı'na kadar e, bu süreci alabildiğine hızlandıran bir yaklaşım ve tavırla karşı karşıya kaldık. E, yine e, belki e, bin üç yüz'e aşkın fezlekenin e, ortaya konulması üzerinden bakacak olursak H D P vekilleri üzerinden aslında yaşanan her güne bir fezlekeyle karşılık verildiği gerçeğini somutlaştıran bir yaklaşım olarak değerlendiriyoruz. Saliha Aydeniz'in yetmiş sekiz fezlekesi ve son beş Temmuz tarihinde beş fezleke üzerinden e, savunmasını gerçekleştirdi. Katılmış olduğu e, mütabakat komisyonu içerisinde savunmasını çeşitli belgeler, suç duyuruları, somut kanıtlar, video ve görsellere rağmen çok kale almayan bir yaklaşım e, ne yazık ki ortaya çıktı. Belki sonucu önceden bilinen, bilinebilen bir durumdu. E, bütün bunlara rağmen e, komisyonun almış olduğu karar yine e, yanlı bir karar oldu. Dokunulmazlığın kaldırılmasına dönük bir karara dönüştü. Adalet Karma Komisyonu on sekiz Temmuz'da iletilecek. Oradaki değerlendirmelerin ardından da genel kurula yansıması bekleniyor.
Aslında bütün bunlara bakacak olursak e, demokratik siyaset zemini olarak doksan dörtten günümüze kadar doksan dört iki Mart darbesinden iki bin on altı dört Kasım darbesine, yine iki bin yirmi yılında Leyla Güven ve Musa Farisoğulları'nın dokunulmazlığının kaldırılması süreçleri, hakeza yine bu yıl içerisinde iki Mart tarihinde H D P vekili Semra Güzel'e karşı uygulanan sürecin son yansıması Saliha Aydeniz şahsında somutluk kazandı diyebiliriz. Buna ilişkin yaklaşımımız ve tavrımız aslında geçmişten bugüne e, yine halktan aldığımız güçle, inançla, moralle ve kararlılıkla bir şekilde sürdürmeye devam edeceğiz. Bu sürece ilişkin yaklaşımı bir bütün olarak ele alacak olursak aslında mevcut siyasal iktidarın e, iki bin yirmi üç hayallerine bakmak gerekiyor. On yıllardır ifade etmiş olduğu yaklaşımların son iki bin on altı darbe sürecinden sonra ülkenin gelmiş olduğu durum, içerisinde bulunan e, durum, yine kadınlara, gençlere, demokratik kitle örgütlerine, siyasal zemine karşı her geçen gün saldırgan bir konseptin gittikçe yükseltilmesi gibi bir durumla karşı karşıya kalmaktayız. E, buna ilişkin tabii ki mücadele dinamiklerimizle e, alanlarda e, söz kurmaya, eyleme geçmeye devam ediyoruz. İfade ettik. E, aslında buna ilişkin e, meclisin halkın iradesini temsil etmesi gerekirken e, bu sürece karşı kayıtsız kalması e, durumunu da eleştirmek istiyoruz. Buna ilişkin e, bizler aynı zamanda bu kararın hukuki değil, siyasi bir karar olduğunu, aslında ciddi bir algı yönetimiyle birlikte mücadele dinamiklerimizin gittikçe kriminalize edilmesiyle, toplum, e, kamu nezdinde kriminalize edilmekle birlikte siyaset yapma zeminini ortadan kaldırmaya dönük bir yaklaşım durumu söz konusu. Ama bizler demokratik siyasetin somut yürütücüleri olarak halkımızdan, e, kadın yoldaşlarımızdan, demokratik siyaset ve devrimci yapılanmalardan aldığımız güçle bundan sonraki süreçte de her türlü yönelim ve yaklaşım karşısında siyasal zeminde varlığımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Nasıl ki kapitalist modernitenin ortaya koyduğu yıkıcı politikalara karşı e, iktidar varlığını bin yıllardır nasıl ki sürdürüyorsa, iktidar karşıtı yapılanmalar bir direniş kültürü ve hattını geliştirdiyse, bizler de Türkiye'de demokratik siyasetin e, direngen güçleri olarak e, bu noktada üzerimize düşen görevi her zaman olduğu gibi doksan dörtten günümüze her türlü yönelim ve baskıya karşı nasıl ki iktidar gün geçtikçe e, gücünü yitirmeye, nasıl ki doksan dörtten günümüze kadar Çeşitli siyasal yapılanmalar, partiler tarihin karanlığında kaybolmaya mahkum olduysa, bugünkü mevcut iktidarında bundan sonraki sürecinin çok sonuç almayacağını, tarihin e, karanlığına e, hapsolmakla yüz yüze kalacağını meşru direniş zeminimizde ortaya koymayla e, buna karşı mücadelemizi yükselterek devam edeceğiz. Bizler haklı bir davanın savunucuları olarak, e, kadınlar olarak, e, yoldaşlarımız olarak özellikle bize karşı geliştirilen konsept e, ve saldırılara karşı biliyoruz ki Türkiye'de hukuk, yargı e, ciddi bir anlamda tek adamın sözü ve söyleminin denetimine tabi tutulma, tutulmakta. Artık neredeyse mum ışığıyla aranır hale gelmekte. İşte Şenyaşar ailesinden tutalım, adalet nöbeti yapanlara kadar, Doka örneğinden tutalım. Günümüzde e, her türlü siyasal yapılanmanın ötekileştirici, kutuplaştırıcı bir dille görünmezden gelen yaklaşımlarına karşı e, hukukun, yargının e, denetim altında tutulmasına karşı bizler e, özgür siyaset, demokratik siyaset, barışçıl siyaset zemininde mücadelemizi her türlü sürdürmeye devam edeceğiz. Saliha vekilimize karşı zaten e, geliştirilen yaklaşımın tamamen hukuk dışı siyasal bir karar olduğunu, geçmişte e, halkın temsilini yapan, halkın iradesini e, yürüten seçilmişlerin aslında iradesini yansıtabilme, adım atabilme noktasındaki her türlü engel halk iradesinin gaspı olarak değerlendiriyoruz. Halk iradesinin gaspına karşı halkımızla birlikte sesimizi, sözümüzü söylemeye devam edeceğiz. Bu noktada tüm demokratik kitle örgütlerinin, devrimci yapılanmaların, bileşenlerimizin de yanımızda olduğunu biliyoruz. Ve bu karanlığa karşı aydınlığı savunanlar olarak bu kapitalist erk zihniyete karşı demokratik güçler, demokratik modernite güçleri ve siyasal yapılanmaları olarak e, mücadele zeminimizi e, daha da büyüterek, daha da yükselterek, sesimizi daha da haykırarak, daha da örgütlenerek e, var olmaya devam edeceğimizi burada belirtmek istiyoruz. Biz kazanacağız. E, buna dair umudumuz, inancımız ve kararlılığımızla e, mücadelemize devam edeceğiz. Bunları belirtmek istiyorum. E, arkadaşların varsa sormak istedikleri bu sürece ilişkin.
Ne Kurdî jî qise bikin ya na?
Rusça bir açıklamanız olacak mı?
Hı?
Soru varsa cevaplayalım.
E.
Ne pirse be beş.
Pirse ben karın bersiv bidin.
Gelê ji bona betalkirina parêzbendiya Saliha Aydeniz hûn ê çi bînin ziman? Tamam, ne ben pirsê bikin.
E, Hevala Bêrîvan anî ziman e, nav e,
Yek deqa, yek deqa.
Hevala me Bêrîvan anî ziman ji nav siyaseta Tirkiyê ji sala heştiyan heya îro ser parlamentoyê ser siyaseta demokratîk êrişekê tên kirin kî di aliyê hiqûqiyê de ser aliyê yargiyê de van yani mekanîzmayekî baskî û van tacîzê yargî di aliyê parlamentoyê de jî tê kirin. Di wî aliyê de hevserokê me Vekîla Amedê Saliha Aydeniz en dawî yani ser rakirina dokunulmazlığa wî jî yani bêhiqûqiyê kî ser parlamentoyê çêkirin jî niha ew wêneya Tirkiyeyê ye. Em dikarin viya bêjin. Pirsekî hevalan cuda be.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Serçam.
Hı hı.
Yani e, küçük bir hukuki değerlendirme eğer herkes için uygunsa. Olabilir sürecine dair ama. Türkiye içerisinde en son süreçleri yaşadığımızda yani hukuk ve adalet devletinin olmadığı çok net bir hale dönüştü. Dün itibariyle bir doktorun katledilmesi, dün itibariyle bir avukatın katledilmesi, dün itibariyle bir kadın avukatın boşanma aşamasında olduğu eşi tarafından çocuğuyla beraber Diyarbakır'da kaçırılması ve ırkçı saldırıların, mültecilere saldırıların süreçlerinin bu kadar arttığı, şiddetin bu kadar arttığı, işkencenin cezaevlerinde bu kadar arttığı bir süreçte uzlaşı ve barış ortamını getirebilecek kişiler siyasetçilerdir. Ama iktidar tarafından çok net bir şekilde görüyoruz ki e, siyasetçilere yapılan yargı tacizleri, yargının bir silah gibi kullanılması, bağımsız bir iktidar, bağımsız bir e, hukukun olmadığını, bağımsız bir yargının olmadığını ve adalet temelinin tek taraflı geldiğiyle alakalıdır. Dokunulmazlıkların kaldırılması artık e, Türkiye içerisinde siyasetçiler üzerinde siyaset yapılamayacak siyasi tabanı kaldırma sürecine gelmiştir. En azından hukukçular olarak e, tekrar çağrı yapıyoruz ki yargı makamlarında çalışanların Adalet Bakanlığı'nı üzerinde, Adalet Bakanlığı içerisinde herhangi bir görevde olan insanların e, yargının bağımsız olması konusunda net şekilde davranmasını ve iktidardaki e, iktidar ile kirli bağlantılarını koparmalarını biz buradan belirtiyoruz. Saliha Vekil, Semra Vekil ve diğer vekillerimiz için Yapılan bu saldırıları, partilerimize ve partimize yapılan, diğer siyasi partilere yapılan bu saldırıları, muhalefette olan saldırıları kabul etmediğimizi, hukuken ve anayasal düzende hiçbir e, bağdaşıklığının, hiçbir temelinin olmadığını ve artık e, bu kirli siyaseti yürütmeleri konusunu, kirli siyaseti durdurmaları konusunda e, uyarılarımızı dile getiriyoruz. Çünkü bir gün demokrasi ve adalet ortamı geldiğinde en çok onların ihtiyacı olacağını da tekrar belirtmek istiyoruz.
Em ê taybet jê bigirin. Kurdî ne dilê me bû bibûre. Hatin girtin ne wisa? Tamam tamam.